Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli seyircilerimiz ve dinleyicilerimiz, yine ve yeniden beraberiz. Bir Gerçek Sağlık programında daha e, kıymetli konuğumuz Doktor Murat Kalaycı hocamızla e, sizden gelen soruları cevaplayacağız inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz çok şükür elhamdülillah. Şimdi hocam e, şöyle tabii seyircilerimizden ve dinleyicilerimizden belli başlı sorular geldi.
Allah iyilik versin hocam.
E, çok yaygın bazı rahatsızlıklar ve hastalıklar oluyor. Bir kısır döngü oluyor. Tedavisi de zor oluyor.
Hı hı.
Tabii kişiler de ne yapacağını şaşırıyorlar. Bununla ilgili bize birkaç reçete sunarsanız memnun oluruz. Hocam ilk sorumuz şu. Demir eksikliği malumumuz çok yaygın. Yani hem çocuk hasta grubunda özellikle kadınlarda da çok yaygın bir şekilde var.
Evet.
Demir eksikliğinde ne yapmak gerekiyor? Bunun belirtileri ve tedavisi noktasında neler söylemek istersiniz?
Evet hocam. Tekrardan hoş bulduk. Ee, inşallah sorunuza cevap verelim. Şöyle, demir eksikliği günümüzde evet yaygın görülüyor. Bilhassa kadınlarda çok sık görülüyor. Burada bir ara parantez düşelim. Erkeklerde kolay kolay demir eksikliği görmeyiz. Bir erkekte demir eksikliği varsa altında muhtemelen patolojik bir durum, yani hastalık yatıyordur. O da en çok ne, neyde görürüz onu? Ee, giz kanaması dediğimiz bağırsaktan veya mideden kanama olabilir. Bilhassa altmış yaş üzerini geçen erkeklerde e, poliplerden, bağırsaktaki poliplerden kanamalar olabiliyor. Yani bir erkekte demir eksikliği varsa muhakkak ileri te- tetkik ve tahlil yapmak lazım. Sebebini tespit etmek için. Ee, bunu bir ayrı haşiye olarak düşelim. Daha çok bayanlar üzerindeki demir eksikliğinden konuşacağız. Demir eksikliği evet günümüzde sık görülüyor. En sık semptomları da işte kişide unutkanlık olabilir. Üşüme, işte soğuk havaya gelememe fazla. Ondan sonra saç dökülmeleri olabilir, kabızlık olabilir. Hafıza problemleri çok ciddi, ciddi oluyor demir eksikliğinde. Göz altında morarmalar olabilir. Yani açıkçası demir vücudumuzda oksijenin taşınmasına yarayan bir madde, element. Ee, vücudun bütün fonksiyonlarını aşağı çeker demir eksikliğinin olması. Yani oksijen gitmediği için, orada yeteri derecede oksijenlenme olmadığı için bütün fonksiyonlar aşağı çekilir. Ee, kadınlardaki en sık sebebi de genelde adet kanamaları oluyor. Yani ileri yaş kadınlarda bilhassa adet kanamaları çok sık oluyor. Demir eksikliğine esas sebep e, problemi çözmek. Var olan neden demir eksiği eksiliyor? Acaba yediğimiz demir yani ya demiri mi az alıyoruz vücudumuza, ya demir yeteri kadar alıyoruz, vücudumuzdan emilimi mi zayıf oluyor, ya da vücudumuz bu demiri alıyor, emilimi de iyi, atılım mı fazla, vücuttan kayıp mı var? Bunları iyi tahlil etmek lazım. Aksi takdirde yani envai çeşit tahliller yapılıyor, habire tahlil yapılıyor. Demir eksikliği tespit ediliyor. Kişinin şikayetleri devam ediliyor. Her ay bir kan ilacıyla reçete edilip gönderiliyor kişi. Her ay bir kan ilacı kullanıyor. Hastalar zaten kan ilacı kullanmaktan bıkkınlık geliyor. En sık yan etkilerinden biri de kabızlık oluyor kan ilacının.
Şöyle e, kişideki emilim eksikliği varsa, demirin emilimine yönelik bir eksiklik varsa onu gidermek lazım muhakkak öncelikle. En sık görülen sebeplerden biri de bu emilim problemi. E, demir bilhassa asidik yiyeceklerle daha çok emiliyor vücuda. C vitamini ve limon sitrik asit tarzı e, ürünlerle, yiyeceklerle daha hızlı emilir. Kana geçişi daha fazla artar. Eğer bağırsak e, florasında veya bağırsak epitelinde emilimi engelleyecek bir patoloji, bir problem varsa bunu düzeltmek lazım. Bu SIBO olabilir, irritable bağırsak sendromu olabilir, Crohn, ülseratif kolit, çölyak tarzı e, hastalıklar da olabilir. Bunları da özellikle tedavi edip değerlendirmek lazım. E, onun dışında hiçbir problem yok. Demiri aldı, vücuda geçiyor ama o kişi demiri vücutta tutamıyor. Sürekli bir kanaması var. Bu kanama acaba miyomdan mı? Kadın hastalıklarında en sık karşılaştığımız şey miyomdur. Miyomdan mı kaynaklanıyor veya işte yine kadınlarda poliplerden mi kaynaklanıyor? Bunu tespit etmek lazım. Bu da önemli bir husus. Tabii buna biraz mizacen baktığımız konu da var. Mizaç açısından da bakıyoruz. Sadece e, tıbbi biyokimya açısından değil. E, şöyle mizacen de demiri, kanı vücutta tutmak, e, tutamamak daha doğrusu. O da bir mizaç patolojisidir. Mizaçtaki bir problemdir. Bu kişi kanı neden vücudunda tutamıyor? Kanı atma gereği duyuyor. Genelde bu e, balgam mizaçlarda gördüğümüz bir durum. E, kanı dışarı atma. Demevi mizaçlarda da görüyoruz. Kan fazlalığından dolayı. Yani vücuda nem fazla. Nemi atmak istiyor beden. E, bunu da değerlendirmek lazım özel olarak. E, onun dışında hiçbir problem yoksa bunlar tespit edildi. Yani bakıldı. Herhangi bir patoloji yok. Bağırsaklarda bir sıkıntı yok. Kadın yollarında bir sıkıntı yok. Abi bu kişide demir eksikliği varsa bir demir takviyesi verilebilir. Demir takviyesiyle o depolar dolacaktır. Yani önce çuvalın altını yamayıp, çuvalı onarıp ondan sonra takviye vermek daha doğru bir yaklaşım olacaktır.
Evet hocam. Peki doğal olarak başka neler yapılabilir hocam?
Evet, doğal bitkisel e, demir şurupları var. Bunlar kullanılabilir. Bitki karışımı.
İçeriğinde neler olsa mesela daha iyi olur.
İçeriğinde hocam, Ziya hocam vallahi içeriğinde. <laughs>
Farklı farklı formları, versiyonları olabiliyor.
Evet. E, genel olarak kullandığımız bizim Avusturya menşeli bir ürünümüz var. E, Türkiye'de üretilmiyor. Demir şurupları e, genelde kimyasal formlar. E, demir üç ve demir iki formları olabiliyor. Avusturya menşeli bitkisel bir demir şurubu var. Bizim de daha önce karşılaştığımızda kullandığımız güzel bir ürün. İçeriğinde ne var? Hemen izleyicilerimize kısa olarak bahsedeyim. Evet. Şöyle. Hibiskus güzel bir ürün. Evet. Nar, çekir nar çiçeği çekirdeği. Ondan sonra Bamya çekirdeği, mayıs papatyası, rezene, ıspanak, kuşburnu, üzüm, frenk üzümü ekstra, kiraz böğürtlen tarzı ürünler var. Tabi vitaminle zenginleştirilmiş. Avusturya'da üretilen bir ürün var. Bunu hastalarımıza biz tavsiye ediyoruz. Türkiye'de üretilmiyor. Türkiye'de de bitkisel demir şurubu yok. Hatta bu dünyada bitkisel demir şurubu olan tek ürün. Yani dünyada bitkisel demir şurubu olarak verilen tek ürün. Ee, onun dışında ıspanak demir içerir ama eser miktarda. Pekmezde demir vardır ama pekmezi limonla ve tahinle e, şey yapmak lazım. Demir emilimini arttırmak için. Sadece pekmez içip demir emilimin yani demir takviyenin yerine gelmez. Bu şekilde demir takviyelerini kullanabiliriz.
Evet hocam. Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, şimdi bir başka soruya müsaadenizle geçmek istiyorum.
Evet hocam.
Şimdi hocam e, mens dediğimiz e, adet döngüsü var malumunuz. E, bu modern zamanda gerçekten e, özellikle hanımefendileri çok rahatsız eden, e, günlük olarak yaşantılarını e, idame ettirmekte zorlaştıran bir probleme dönüşebiliyor.
Evet.
E, ciddi ağrılarla karşılaşabiliyoruz.
Evet.
E, bu özellikle bu e, mens döngüsündeki mens ağrılarında, e, adet ağrılarında e, neler önerirsiniz? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Şimdi biraz demir eksikliğiyle de ilişkisi var açıkçası, değil mi?
Evet.
Yani kanama fazla olduğu zaman demir eksikliği artabiliyor. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, maalesef o da genç kızların, hatta ilerleyen yaşlarda bile kadınların biraz korkulu rüyası haline gelmiş adet sancısı. Ee, adet sancısı tıpta iki çeşit adlandırılıyor, primer ve sekonder olarak. Ee, primer dismenore daha çok görülen tarzı, yani direkt e, rahmin kendisinden kaynaklanan. Tabi sebebi de bilinmiyor. Normal modern tıpta sebebi bilinmeyen bir şekilde ağrıyor. Ee, biz buna akupunktur mantığıyla yaklaşırsak, akupunkturda e, daha çok biz bunlarda karaciğer enerjisinde tıkanıklık görüyoruz. Rahmin orga, e, rahmi temsil eden organ karaciğerdir. Aynı zamanda böbreklerdir. İki organdan temsil ediyor. Ama daha çok karaciğer çi stagnasyonu dediğimiz karaciğer enerji tıkanıklığında e, rahimde o enerji birikiyor. O biriken enerji ağrı yapıyor. Bu işte ayın on dördünde mens dönemi zaten yumurtlamanın ortasında zirve yapar. Yumurtlamayla beraber bu ağrı devam eder. Ee, ileriki dönemlerde doğurmayla beraber, doğurganlıkla beraber bu azalabiliyor. Yani çocuk doğumuyla beraber bu ağrılar geçebiliyor. Ama e, dediğim gibi bunu biz akupunkturda karaciğer enerjisini, enerji tıkanıklığını çözmeden biz bunu e, çözemeyiz. Daha çok klasik tıpta ağrı kesicilerle yaklaşılıyor. Ee, çok ağır ağrı kesiciler kullanıyorlar bunun için genç kızlar. Bu böbreklere ve karaciğerlere yük oluyor. Bunu çözmek için en güzel tedavi metodu akupunktur. Akupunkturda e, karaciğerin enerji tıkanıklığını açmak gerekiyor. İkinci bir hususa değinmek istiyorum burada.
Ee, bel soğukluğu denir şeyde, beldeki soğukluk. Ee, bu göbeği ve beli açık giyinmek de bunların etkenlerinden biridir. Bilhassa günümüzde çok yaygın bir şekilde bu giyiliyor. Bele vuran soğuk ve göbekten giren soğuk muhakkak e, kadın yollarını etkiliyor.
Yani soğukluk ve rüzgar özellikle Çin tıbbında, Osmanlı tıbbında da hastalık edici dış faktörlerden birisinden birisi olarak biliniyor.
Patojenik faktör, evet. Aynen öyle hocam. Hastalık faktörlerinden ikisidir. Soğuk ve rüzgar birleşse daha kötü.
Hı hı.
Ee, sıcak rüzgar da zararı var. Ama soğuk rüzgar daha kötü. Vücudu etkiliyor. Sırt bölgemizde ve göbek bölgemizde akupunktur noktaları var. Buradan giren rüzgar, eskiler yel girdi derler. Buradan giren rüzgar kadın yollarında işte doğurganlıkla ilgili genital organları ilgilendiriyor. Ee, kısırlığa kadar yolu var, bunu götürür. Ee, bilhassa bel bölgemizi sıcak tutmamız gerekiyor. Bu adet sancısında kadınların bel bölgesini sıcak tutması. Hatta eskiden şey yapar, oraya yani sıcak su torbası koyarlar.
Fizyolojik bir şey zaten hocam, değil mi? Sıcak su torbası.
Evet.
Zaten üç aşağı beş yukarı hiçbir şey bilmeyen kişiler bile hani refleks olarak o bölgeyi sıcak tutmak isterler. Dediğiniz gibi ya o bölgeyi biraz daha ekstradan örterler veya sıcak su torbası koyarlar.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü orada kan akımının artması lazım. O sürecin tamamlanması lazım yani.
Evet.
Orada bir tıkanıklık var sonuçta. O fizyolojik döngü olmadığı zaman ağrı olarak yansıyor. Tabii ki fizyolojik süreçte de çerçevede de bir ağrı olur ama yani orada dediğiniz gibi yani birçok etmene bağlı olarak e, oradaki döngü kırıldığı zaman şiddetli ağrılarla karşılaşabiliyoruz. Ya bu noktada da giyim kuşam da çok önemli. Özellikle soğuk aylara da girmekle beraber demek ki daha böyle sıkı giyinmemiz gerekiyor. Daha o bölgeleri örtmemiz gerekiyor değil mi hocam?
Evet. Evet. Yani bu konu tabii çok su götürür ama bu yani tekstil firmalarının insanları bu şekilde kısırlığa sürüklediği art niyetli olarak yani modern kapitalist e, moda moda akımının insanları bu şekilde kısırlığa sürüklediği kanaatindeyim. İnsan neslini tüketmek amaçlı. Zaten açık, açıktan bunlar adam adamlar buna filmle, film de yapıyorlar. İnsan sayısını dünyada nasıl azaltabiliriz diye filmleri var yapmışlar. E, virüsle, ondan sonra savaşlarla, işte ilaçlarla bunları nasıl azaltacağız diye. Bu da onların bir ürünü, bir neticesidir diye düşünüyorum.
Evet. Hocam ağzınıza sağlık, çok güzel oldu. Ee, bir de malumunuz soğuk mevsimlere girdik hocam. Artık yaz geçti, sonbahara girdik.
Evet.
Çok şükür Cenab-ı Hak bizi sonbahara kavuşturdu.
Mevsim değişimi.
Şimdi her mevsimin, her mevsim geçişin kendine göre bazı e, hastalık edici faktörleri barındırabiliyor. Şimdi özellikle soğuk da biraz önce ifade ettiniz, yani hastalık edici faktörlerin başından geliyor. Peki e, şimdi bu soğuk mevsimine hazırlık noktasında neler yapmamız gerekiyor? Özellikle beslenme olsun, tıbbi çaylar olsun, takviye edici gıdalar olsun. Böyle günlük olarak kullanabileceğimiz neler olabilir hocam?
Evet.
Mevsim değişiminde sık enfeksiyonlara yakalanıyoruz. Ee, virüslerin ve bakterilerin cirit attığı dönemlerden biri. Ee, bu dönemlerde tabii giyim kuşam önemlidir. Rüzgarın daha zirve yaptığı zamanlar, mevsim geçişleri. Ee, hareketlilik artıyor. Ee, giyim, giyim kuşam biraz önce bahsettiğimiz gibi yani bu vücuda rüzgar giren bölgeleri muhakkak kapatmak lazım. Bu sırt bölgesi ve ense bölgesidir. Vücutta, vücuda rüzgar giren yerler. Bir de bacakların yan tarafı. Yine akupunkturda bacakların yan tarafında rüzgar giren yerler var. Buraların kapalı olması ilk önce vücudumuza gelen patojenleri engellemek için önemli bir faktör. Tabii bunun dışında günlük e, bitkisel çaylar içilebilir kişi kendini korumak için. Bunların en birincisi kekik çayıdır. İçindeki var olan karvakrol, koronada en çok çalışma yapılan e, materyallerden biridir karvakrol. E, birçok virüs ve bakteri üzerinde ciddi etkinliği var. E, kekik çayını rutin içmek enfeksiyonlara karşı e, koruyucu, koruyucu bir özellik sağlar insanlara. Bağışıklığı güçlendirir. Bunun dışında bol bol C vitamini tüketmek, D vitamini günlük rutin almak, sabahları beş damla tok, hangi damla olursa olsun önemli değil, ortalama beş damla alırsanız D vitamini seviyeleri düzgün seviyelerde olur. Normal sınırlarda olur yani. E, bu vitamin seviyelerimizi de yeterli düzeyde tutarsak bağışıklığımız güçlü olur. Enfeksiyona daha az yakalanırız. Mevsim geçişlerinde hacamat önemli. Onları hastalarımıza tavsiye ediyoruz. Hacamat tedavisi mevsim geçişlerinde muhakkak yapmak gerekiyor. Yılda iki defa. Hasta olalım olmayalım. Koruyucu hekimlik açısından vücudumuzu e, ihtikan, eski şeyde e, istifrah ve ihtikan. Yani boşaltmak, vücudu temizlemek.
Hı hı.
Nasıl bir arabaya bakım yapıyoruz? Yıllık bakımları var değil mi? on beş binde bir. on beş bin olmasa bile de yılda bir kere getireceksin. Yoksa sıkıntı. E şimdi bedenimize de bu şekilde bakmamız lazım. Hacamat bunlardan biri. E, son olarak da ozon tedavisi de bunda etkili tedavilerdendir. Ozon tedavisi de yılda birkaç defa böyle olmakta. Bilhassa kışa girerken mevsim geçişlerinde ozon tedavisi çok güçlü bir antiviral, antibakteriyel özelliği var. Daha güçlü bağışıklık için hastalarımıza öneririz yani. O şekilde hocam.
Evet hocam. Çok güzel hocam. Ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık hocam.
İnşallah hocam.
Evet kıymetli dinleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik.
Rica ederiz, ne demek.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Kalın sağlıcakla.